Oy. Şurada saklanıyor. Bakın sporları dökülmüş zaten. Şu alttaki sporları aldım. İnşallah kurt yoktur. Şurada da var. Bugün güzel mantar bulduk ama kurtlanmış. Biraz kurt var gibi. Bakın. Kurtlar vıngır vıngır. Nasıl yapalım? Şöyle bir yandan da temizlerken çekmek istiyorum. Şuradan kestim. Bakın tertemiz. Aldım. Kurt sapında. Bıçağım da keskin. Şurasını da alıyorum. Bakalım. Evet, şuraya da aldık mı? Tamamdır. Şuna bakalım. Kurt yok. Tertemiz mantar. Başka görünüyor mu? Şu an için göremedim. Böyle bir ormandayız.